Doping Teknoloji Tırı Türkiye turunda binlerce çocuğu bilim ve teknolojiyle buluşturdu.
Küçük hanımlar, küçük sizlerden çok şey bekliyoruz.
Eğitim sektöründe akademik ve teknolojik anlamda inovatif AR-GE çalışmalarına ağırlık veren Doping Hafıza, Türkiye'nin dört bir yanındaki çocuklara ulaşabilmek ve yarının gençlerine bilimsel ve teknolojik ufuklar açmak amacıyla Doping Teknoloji Tırı projesini hayata geçirdi.
İster misiniz? Evet. Göstereyim mi ben size? Bak.
Dokunarak, hissederek deneyimlemesi için biz bu tırı tasarladık ve getirdik. Biz 10 Ekim'de Adıyaman'dan başladık bu yolculuğumuza. Gerger'den başladık. Adıyaman, Malatya, Elazığ illerini bitirdik. Daha sonrasında Antalya ve Mersin illerini bitirdik. Şu an Diyarbakır'dayız.
Çocukları teknolojiyle tanıştırmak, teknolojinin ulaşabileceği noktaları göstermek amacıyla 10 Ekim 2021'de Adıyaman'dan yola çıkan Doping Teknoloji Tırı, il il, ilçe ilçe gezerek VR gözlüklerden dronlara, İHA konsolundan 3D yazıcılara, Tesla bobininden rüzgar türbinine kadar pek çok teknolojik aleti çocukların kullanımına sundu.
Etkinlikler olsun, çok eğleniyoruz çünkü. Hep gitmek istiyorum.
Uzun soluklu yolculuğunu sürdüren teknoloji tırının bir adresi de Diyarbakır oldu.
Ben burayı çok sevdim. Her gün gelseydim çok güzel olurdu. Okulumu da çok seviyorum.
Merkez Kayapınar ilçesindeki Millet İlkokulu bahçesinde konuşlandırılan tırda çocuklar uzmanlar eşliğinde teknolojik gelişmelerle ilgili bilgilendirildi. Robotik yazılım süreçlerinden 3D yazıcı için nasıl modelleme yapılacağına dair her inovatif süreci deneyimleyebilme fırsatı bulan çocuklar keyifli zaman geçirdi.
Özellikle Teknofest, TÜBİTAK, akıl zeka oyunları bu bazdaki projeler için çocukların ufuklarını geliştiriyor.